Herkese merhaba arkadaşlar. on iki Eylül Bursa yarışı analizlerimizle ilgili bir aradayız. Öncelikle herkese bol şanslar diliyorum. Ee, ve yarışlarımızdaki analizlerimize geçmeye başlıyorum. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Yorumlarınız da önemli diyerek birinci koşudan başlıyorum. Birinci koşuda arkadaşlar e, idman e, pistleri çok e, iyi olduğunu düşündüğüm burada üç tay aslında ben e, öncelik olarak e, sunacağım. Daha doğrusu üç tay e, vereceğim. E, burada e, öncelikli e, üç numaralı Earth on Fire isimli tay e, idmanda en iyi gördüğüm e, safkandı. üç numaralı tay burada öncelikli e, tay olacaktır. E, bir e, diğer e, idmanda iyi işler yapan e, ve e, rakip olabileceğini düşündüğüm ve görüntüsü güzel olan safkan da burada e, yedi numaralı Silent Runner isimli e, safkan. E, ikinci sırada e, idmanda ikinci sıradaydı. E, ama o da çok iyi işler yaptı. Ve son olarak da bir numaralı Amoni isimli safkan. E, bence yani bu yedi ile bir ikisi de çok denk bir çalışma yapmışlar. İdman görüntüleri de gayet güzeldi. E, birinci koşuyu e, üç at geçeceğim. E, sıralamada üç, yedi, bir şeklinde olacak arkadaşlar. Diyerek ikinci koşuya geliyorum. İkinci koşuda e, arkadaşlar ben burada e, bin iki yüz e, kısa bir yarış e, ama e, ben burada ilk öncelik vereceğim safkan e, iki, şey beş numaralı Uğurlu Nilgün. Yani kumda çok farklı koşuyor. E, yani çıktığı iki kum yarışını da e, kazanmayı bildi. Bence kum performansı e, yani çok yeterli bu tip gruplarda e, öncelikli olacağını düşünüyorum. E, yani önde gitmeyi seven rakipleri var. E, ama ben e, önceliğim beş numaralı Uğurlu Nilgün olacak diyorum. E, gerçekten e, kum performansı çok etkileyici. E, öncelik verilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, rakip olarak bir numaralı Çelik Mengeni diyorum. E, Bu e, normalde bu safkanın, e, Çelik Mengene'nin yarış stili hep aynı, bir takip yapar. iki üç bazen dört e, takipte gider. E, eğer e, öndeki e, tayı çok kaçırmazsa sonları çok kuvvetli, e, yani e, sonlarda e, etkili olabilir e, diyorum. E, beş numaralı rakibi e, bir numaralı Çelik Mengene olur e, öncelikle. E, sonrasında yedi numaralı Titania e, isimli safkan e, son yarışı gerçekten çok iyiydi. Formunu da koruyor. E, İdmanda da iyiydi. E, bence yazılması gerekir burada. E, son olarak da üç numaralı e, El Rey Escorpion isimli e, safkan. E, bu safkan, bu tay e, bir türlü bekleneni aslında veremedi. E, çok mu kötü yarışlar koşuyor? Hayır, aslında çok da güzel yarışlar koşuyor ama nedense bir türlü bekleneni veremedi. E, yani benim fikrim önde biraz ısrarcı olmalı. Yani birkaç yarışını e, öne düştü ama ısrardan çabuk vazgeçti. E, takip etmeyi seçti. E, bir yarışta e, kaçtı ama onda da e, sonlarda e, çok e, düştü. E, yani e, çok geriye düştü. E, ama ben yine de yani beklenti olan bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ve beklentiyi de karşılamadığını hala düşünüyorum. üç numaralı e, safkanı da e, ekleyeceğim burada kupona. Sıralamam da burada beş, bir, yedi ve üç şeklinde olacak arkadaşlar. Ve üçüncü koşuya geliyorum. Üçüncü koşuda e, burada öncelikli safkan e, dört numaralı Power Speed olacaktır. Sonlarda en yıpratıcı gelecek e, safkan budur diye düşünüyorum. Bu olacak diye düşünüyorum. Yani e, normal şartlarda hata yapmazsa, çok fazla geç kalmazsa bin dört yüz çünkü e, yani e, hatayı çok affetmeyecek bir mesafe. Çok gecikmezse yani burada kazanması çok normal sonuç olur. dört numaralı Power Speed'in. E, yani alternatif tek de düşünülebilir. E, ben kesinlikle alternatif tek olur demiyorum ama e, sonları e, özellikle çok iyi. E, eğer hata yapmazsa kazanması bence normal bir sonuç olur. Burada en ciddi rakibi arkadaşlar yedi numaralı Söğütlü Ağası. Yani Söğütlü Ağası daha sert gruplarda koştu açıkçası. Yani burada bu tayların arasında kazanması yani olası tabii ki.
Yani daha doğrusu şöyle diyeyim, en sert rakibidir e, dört numaralı e, Power, Power Speed'in e, burada. E, sonrasında bir de iki numaralı Patriot İş. Ya bu safkan çok ilginç bir safkan. E, aslında sonları e, çok güzel. E, sanki biraz daha uzuna daha yatkın gibi ama e, yani yine de e, yazılması yazılabilir diyorum. E, tabii ön, dediğim gibi öncelik e, dört ve yedi e, at yazmak isteyen arkadaşlar da burada iki numaralı Patriot İşi kuponlarına ekleyebilirler. E, onun da sonları e, iyi. Yani sert bir e, safkan. Eğer kısa kalmazsa, çünkü ben uzuna çok daha yatkın olduğunu düşünüyorum bu safkanın ama e, sonuçta bunlar üç yaşlı taylar. E, bin dört yüzde çok kısa sayılmayacak onlar için. E, yetiştirebilir mi? Tabii ki yetiştirebilir. E, kuponlara eklenmesinde bence sakınca yoktur. Son olarak da e, beş numaralı Sense of Victory. E, yani sert rakipleri var. Evet ama e, çok enteresan etkili yarışlar da koşabiliyor. E, burada at yazmak isteyen arkadaşlar e, beş numaralı Sense of Victory'yi de ekleyebilirler. Burada da e, sıralamam dört yedi öncelik, sonrasında da iki ve beş şeklinde e, düşündüm. Ve dördüncü koşuya geçtim arkadaşlar. Burada dördüncü koşuda e, ben yani kazanmasının, yani bu orijinle, bu orijinle yani bu e, e, pedigriyle yani kazanmasının e, gerektiğini düşündüğüm bir safkan var. E, şöyle diyeyim, annesi yani şimdi şeylerde özellikle e, İngiliz taylarda anne bence her zaman babadan daha önemlidir. E, orijin olarak e, yani annesi İnönü, sırasıyla diyeyim, İnönü koşusu, Çaldıran koşusu, dişi tay deneme koşusu, kısrak koşusu ve gazi koşusu koşmuş bir safkan var burada sonuçta. E, tamam annesi her ne kadar e, yarışları çim olsa da yani böyle bir e, bu sınıftaki bir e, safkana kum koşar mı demek bence en büyük hata olur diyerek Romance in Rome isimli dokuz numaralı Romance in Rome e, isimli tayı bence ya bu orijinle e, kazanması gerekir diyorum. E, ben aslında günün bankosu olur diyorum e, bu safkan için. E, yani bu safkana e, daha bir <laughs> e, yarım saatte konuşurum belki ama e, çünkü e, sırf orijin e, baktığımızda idmanda da yani idmanın en iyisiydi. Yani bu e, grupta e, daha ne olsun yani idmanı idmanda idman, idman pistinde daha, daha doğrusu e, en iyi dereceleri yapan, en iyi görüntü veren safkan ve e, annesine bakıyoruz. İnönü, Çaldıran, Tay Deneme, Kısrak, Gazi ve daha e, grup ve onun dışında bir sürü e, grup ve kısa vade koşmuş bir safkandan bahsediyoruz. Ben günün bankosu olur diyorum arkadaşlar. E, ama e, yani ben başka yerde yani ben senin bankona <laughs> uymak istemiyorum <laughs> diyen arkadaşlara da e, şöyle e, diyebilir, şöyle diyebilirim. Kusura bakmayın, telefon çaldı. E, on numaralı e, safkan e, bu da e, yani e, Dispergator gibi kaliteli bir e, safkanla ana baba bir kardeş yani düşünülebilir. Bunun da e, aslında kumaşı çok iyi. E, ama ben e, her ne kadar e, Dispergator'la tam kardeş olsa da e, bugün kesinlikle Romance in Rome dokuz numaralı e, safkanı tek olarak düşüneceğim. Tekrarlıyorum. Yani at aramak isteyen arkadaşlara da e, on numaralı The Instigator, Instigator, Dispergator'un tam kardeşi e, yazılabilir. Ve yedi numaralı Curlin Dracarys isimli safkan. Burada üç at olabilir. Yani onun dışında baktığımda idmanda da çok da böyle e, dikkat çeken başka bir safkan görmedim. E, dördüncü koşuyu tekrar edecek olursak ben dokuz numaralı dayımızı burada e, günün bankosu olacağını düşünüyorum. Ama ben başka yerde tek arayacağım diyen arkadaşlar da on numara ve yedi numarayı da ekleyip, e, ekleyip buraya geçebilirler. Deyip beşinci koşuya geliyorum arkadaşlar.
Ben beşinci koşuda e, burada bin sekiz yüz metre kum e, satış koşusu. E, buradaki önceliğim arkadaşlar dört numaralı Roche Cement. E, bence e, Roche Cement'in son koşusunu ölçü almak hata olur. E, son koşusunu ölçü almamak gerektiğini düşünüyorum. E, mesafe uzadı çünkü. E, yani Roche Cement'in sonları bu mesafeye gayet yetecektir. E, son yarışını ölçü alıp e, yazmayan arkadaşlar çok büyük hata eder. Onu söyleyeyim. Öncelikli isim e, dört numaralı Roche Cement'tir. E, rakip olarak beş numaralı e, Yetim İbrahim e, düşündüm. E, bunun da son yarışlara her ne kadar e, yani tatminkar olmasa da, iyi olmasa da bu safkan e, uzunu seviyor. E, yani bu mesafeye de gayet yatkın. Yani burada kendini unutturdu diyebilirim. Yani bu mesafedeki iyi safkanlardan, bu gruptaki iyi safkanlardan bir tanesidir. beş numaralı Yetim İbrahim de kuponda yerini almalı. bir numaralı Asiloğul, e, do, grup denk zaten. E, orada denk atların olduğu bir grup olduğu için e, yani mesafeye de yatkın. Burada yazılmalı. E, kuponda yer almalı. iki numaralı Damla Suyu. Damla Suyu'nun formundan e, şimdi Damla Suyu'nunla ilgili şöyle diyeyim. E, form düzeyi çok kötü demeyin. E, çünkü bu safkanın en iyi koştuğu yarışlar bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz yarışlar kum. Yani dolayısıyla e, son yarışlarını e, dikkate almaz isek bu tayın, e, şey bu safkanın e, e, yani bu mesafeye e, e, yani kendi açısından baktığımızda en yakın olduğu mesafe diyebiliriz. Kuponda olmalı diyorum. on numaralı Yeşilovalı e, zaman zaman etkili yarışlar koşabiliyor. E, yani elli beş kilo gibi bir sikleti de var. Yani burada devreye girebilir. E, üzerine de Bekir Mert Bırık var zaten e, formda e, jokeylerden. E, on numaralı Yeşilovalı da e, kupona eklenmeli. Son olarak da üç numaralı Hemşerim. E, bu hemşerim de e, yani e, bu mesafede güzel yarışları var. Bunun da performans olarak son yarışları çok iyi olmasa da bence burada e, kupona eklenmesi gerektiğini düşündüğüm e, bir safkan. Sıralamayı tekrarlayacak olursak dört, beş, bir, iki, on ve üç şeklinde diyorum arkadaşlar beşinci koşuya.
Ve altıncı koşuya geliyorum. altıncı koşuda arkadaşlar burada öncelikli yazacağım safkan yedi numaralı Dündarzade. Son yarışında favori çıkmıştı. Ee, ama e, yani önde çok yıprandı ve o şekilde kaybetti. Yani ben burada e, yani yarış başlamadan, program başlamadan e, A G F'de nerelerde olur bilemeyiz ama e, benim e, burada tartışmasız favorim olacak bugün. Favorim olacak diyorum. Tekim demiyorum, e, şey de demiyorum, e, şöyle diyeyim, e, alternatif tek falan da demiyorum. E, tartışmasız favorim olacak. Evet ama yanında kesinlikle at istiyor bu e, grup. E, yedi numaralı Dündarzade'nin yanında. E, burada tabii ki tartışmasız en rakip, e, en tartışmasız rakibi beş numaralı Taşan. E, yazmayanı üzer. Yani cidden üzer. Yani yazmayanı böyle bir grupta e, Taşan'ı yazmamak hata olur. Çok büyük hata olur diyorum. Yani Taşan'la ilgili çok fazla yorum yapmaya gerek yok zaten. E, mesafeyi de e, çok, çok iyi koşuyor. En iyi koşanlardan arasında hatta bu grupta şu anda e, diyorum. E, dokuz numaralı burada dokuz numaralı Şahsekin. Özellikle arkadaşlar burada at yazacak olanlara e, bir dikkat ibaresi söyleyeyim. Yani çok geç kalmaz ise eğer bu mesafe yeter. E, dikkat, özellikle dikkat diyorum. Çok geç kalmazsa e, yani e, gruba el sallayıp bay bay yapabilir yani tabiri caizse. E, ben e, benim için olmazsa olmazlardan bir tanesidir burada. E, e, tabii burada olmazsa olmazlardan bir tanesi daha <laughs> Aşkartay. E, yani çok aslında yani çok dengesiz bir e, e, safkan aslında. E, çok ağır bisikleti var, tamam altmış üç kilo ama e, yani çok dengesiz yarışları var. Hiç olmayacak yarışta bir bakıyorsunuz piyasaya çıkmış. E, yani bu mesafelerde yazılması gereken bir safkan. Bir numaralı Aşkartay'da. Yani at yazacağım diyen arkadaşlara da yani iki numaralı ekürü koşuyor zaten. Muzatcan'la e, altı numaralı Uçan Yaprak'ta yazılır e, diyorum. Yani burası biraz kalabalık e, tuttum. Yani burada çok e, çok daha fazla favorilerin olduğu bir yarış ama benim e, Özellikle ilginç yarışlar çıkartabileceğini düşündüğüm Şahsekin, Aşkartay gibi e, safkanların olması buraya çok fa- daha fazla at yazmam gerektiğini hissettirdi. E, sıralamam da e, altıncı koşu için yedi, beş, dokuz, bir, iki ve altı şeklinde oldu arkadaşlar. yedinci koşuya geldim. yedinci koşuda e, burada e, iki numaralı e, Yalnız Turbo. E, Yalnız Turbo nispeten daha zor gruplarda, yani daha iyi gruplarda koştu bence. Yani burada kazanması gerçekten normal sonuç olur. Ee, burada e, o safkanlarla e, baş etmeye çalışan bir e, safkanın yani burada da kazanması gerçekten normal sonuç olur. Önceliğim benim iki numaralı Yalnız Turbo olur burada. E, burada e, bir numaralı Kara Ayhan e, rakiplerinden bir tanesi. Son yarışı gerçekten çok iyiydi. E, bence en ciddi rakiplerinden bir tanesi olacaktır hatta. E, sonrasında üç numaralı Göreme Bey'i e, önde rahat kalırsa e, burada e, enteresan bir yarış çıkartabilir. Dolayısıyla e, yazmak e, durumundayım ben de üç numaralı Göreme Bey'ini. E, daha sonra e, üç numaralı Göreme Bey'inden sonra yedi numaralı Oldu Mu Ya. Şimdi Oldu Mu Ya, evet, e, isminde olduğu gibi Oldu Mu Ya dedirtebilecek bir safkan bence. Eğer kumdaki eksiklerini giderdiyse yani sonlarda ciddi tehlike yaratacak bir safkan. E, yani çimlerine e, bakıp kumda e, koşmaz diye düşünülebilir. Kumda tabii zaten eksikleri de vardı. Eğer e, kumdaki e, eksiklerini tamamlar ise, bunları giderirse e, yani sonlarda ciddi bir tehlike yaratacaktır. E, son olarak da beş numaralı e, Koca Mutlu, yani e, form durumu gayet e, burası için yeterli. E, burada kuponda yerini almalı diyorum. Sıralama yapacak olursak da iki, bir, üç, yedi ve beş şeklinde ben burada bir sıralama yaptım yedinci koşuya arkadaşlar. sekizinci koşuya geliyorum.
Sekizinci koşu iki bin yüz metre e, kum şartlı dört. Burada önceliğim benim dört numaralı Selanik Prensi. E, mesafe uzadı ve bence şansı çok daha fazla arttı. E, yani alternatif tek arayacak arkadaşlara burada e, dört numaralı Selanik Prensi'nin alternatif, banko demiyorum bak arkadaşlar, alternatif tek e, olabileceğini düşünüyorum. E, ve bence bugünkü programdaki alternatif olarak tek düşünülebilecek en cazip e, safkanlardan bir tanesi. E, yani bu mesafeyle alakalı e, zaten kendini e, kanıtlamış bir safkan. Çok iyi koşuyor mesafede. E, mesafede uzadı e, geçen yarışına göre. E, bence e, en e, olası e, yarışın e, favorisi bence dört numaralı Pelanik, Selanik Prensi olacaktır. iki numaralı e, at yazacak olan arkadaşlar için de e, devam ediyorum. iki numaralı Chicks Life e, sert tempoyu seven bir safkan. E, yani e, altmış kilo siklet ile daha önce de koştu. E, kaldırır mı? Tabii ki kaldırabilir e, bence. E, ama e, iki bin yüz metre tabii mesafe. E, altmış kilo sikletle bitirmeye çalışacaktır. Ama e, daha önce yapmadı mı? Tabii ki yaptı. E, bence en ciddi rakiplerden bir tanesidir iki numaralı Chicks Life. üç numaralı e, Çavdarlı bu sefer uzuna çıkıyor arkadaşlar. E, uzuna çıktığı için bence şansı da bir üste çıkıyor. Burada e, yazılım, yazılması gereken safkanlardan bir tanesi olur. E, sonrasında bir numaralı Grand Mission. E, bu safkan e, yani genel anlamda baktığımızda son yarışlarına odaklanırsak sürekli çim koşturulmuş, bir tane kum e, koşturulmuş yani son e, altı yedi yarışında. Ama e, şunu özellikle söyleyeyim Grand Mission için, çim yarışlarını bu at çimde koşuyor. Yani geçmiş yarışlarına bakmayan arkadaşlar aldanır. E, burada kumu hiç de eksik koşmuyor bu safkan. E, yani sikletine de aldanmayın. Yani bence çok e, sert bir at e, ve burada kuponda e, yerini almalı. Burayı tek düşünmeyen arkadaşlar için. Son olarak da beş numaralı e, Corsaro'yu e, öneririm. E, bu safkan büyük ihtimalle favori çıkacak ama ya ben de e, burada beşinci sırada yer alır ama at yazılacak ise tabii ki yazılır. E, onu da söyleyeyim. E, Sıralamayı tekrar yapacak olursak dört öncelikli, alternatif tek düşünmek isteyenler düşünebilir. E, ancak e, ciddi rakipleri var tabii ki. dört e, sıralama tekrarlarsak dört, iki, üç, bir, beş şeklindedir. Ve e, dokuzuncu yarışa e, koşuya geldik. Arkadaşlar dokuzuncu koşuda burada e, aslında yarış performansları e, çok inişli çıkışlı e, safkanların olduğu bir yarış. E, burada yani mesafe uygunluğu, biraz daha e, form durumlarını, e, idman durumlarını dikkate aldığımda bir sıralama yapma e, ihtiyacı duydum burada. Yani burada bir safkan ha çok göze çarpıyor e, diyebileceğimiz bir safkan yok. E, yani burada en kötü ihtimal sıralama olur. E, yani e, bunun üzerinden e, gidilebilir. E, bu sıralamada da bence en öne çıkan safkan Devoted Dream. Devoted Dream isimli safkan. E, son üç iki yarışı güzeldi. E, yani e, burada e, Nevzat Avcı'yla koşacak. elli sekiz kilo. E, yani çok e, da e, yani az ufak kilolar, hafif kilolar yok. Hemen hemen çoğu denk kilolarla koşacak. E, dokuz numaralı e, safkan. E, sonrasında beş numaralı Cloudy Times e, düşünülmeli. E, sentetikten sonra e, kaba kuma döndü ve güzel yarışlar çıkarttı. E, yazılmalı. E, altı numaralı Multiverse, e, bu safkanın da son iki yarışı gerçekten e, güzeldi. Yani bu grupta koşmaya yetecek bir e, performanstı bence. üç numaralı Superplane, e, Superplane e, yani e, son altı yarışta e, baktığımızda iki yarış hariç gerçekten yarışın içinde olmaya çalışmış. E, yani e, mesafedeki e, şeyine de e, yaptığı işlere baktığımızda da e, en iyilerden sayılabilir. Burada üç numaralı Superplane'de e, yazılmalı. E, bir numaralı King of the Sea, e, pardon, iş, bir, bir numaralı, pardon, çok özür diliyorum. Bir numaralı İşin Aslı e, burada e, E, buranın yaşlı kurtlarından, e, yani mesafede e, en iyi dereceleri yapan e, safkanlardan bir tanesi. E, yaşı gereği nasıl koşacağını bilmiyoruz ama bence yaşlı kurt da burada eklenebilir. on numaralı El Intecable, e, Intecable e, isimli Intocable isimli safkan. Bu safkanda e, yani e, bir stil göremedim açıkçası ama e, ilginç bir şekilde yine yarışa yakın e, gitmiş hep. E, eklenebilir diyerek e, buraya onu da e, koydum. E, dört numaralı Big Masai. Big Masai e, bence çim kum ayırmıyor. E, her türlü koşuyor. E, burada Big Masai de e, işin içinde olur. E, son olarak da Europower, on bir numaralı Europower. E, çim yarışlarının arasına iki tane e, son yarışları, son çim yarışlarının arasında iki tane kum serpiştirdi. Onlar da da tabela içinde kaldı. Yani burada da etkili olmaya çalışacaktır. E, burada sıralamayı tekrarlayacak olursak arkadaşlar dokuz, beş, altı, üç, bir, on, dört ve on bir şeklinde bir sıralama yaptım. Bugünkü programımız bu şekilde arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınız da önemli. Tekrar görüşmek üzere. Bol şanslar.